Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize hayırlı cumalar diyorum arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Arkadaşlar sizlerle birlikte bugün çok çok özlediğiniz bir şey yapacağım. Pes Mobile'de top açılım videosuyla karşınızdayım. Evet, Bayern Münih'in efsanesini verdi bize ama hangisini vereceğini gerçekten sizlerle birlikte ben öğreneceğim. Size hangi efsaneyi verdi? Herkese bedava Bayern Münih Legends verdi. Sizler bunu yorumlara bırakmayı unutmayın ama öncelikle şu videoya çok güzel bir like bekliyorum. Arkadaşlar aynı zamanda benim takip ettiğim kanalları da takip ederseniz gerçekten çok çok güzel olur. Ee, şöyle bir şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Güzel işler yapıyoruz. Brawl Stars kanalım var, Gökhan Ayaz. Aynı zamanda Online Soccer Manager videoları, FIFA Mobile videoları çektiğim kanalım var, Ayaz Game T R iki. Bunlara abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar Emine Sarıkaya'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Onun da onunla da son videosu Brawl Stars'ta beraber oynadık. Yani benim ismim G Z, onu da belirteyim. Arkadaşlar onu da açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hiçbir şekilde vakit kaybetmeyeceğiz. Öncelikle şurada yüz altmış bin G P'miz var. Bu G P'leri harcayacağız çünkü benim takas turlarına ihtiyacım var. Aklımda mükemmel detaylar var ama ne zaman yapacağız bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar takas turları için S F, S G A, S F. Ya orta sahadan denesek daha mı çok şanslıyız? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Baya orta saha deneyeceğiz ya. Orta saha deneyeceğiz arkadaşlar. Orta sahadan e, oyuncular alacağız arkadaşlar. Yani oyuncuların çıkmasını isteyeceğiz. Takas turlarında onları deneyeceğiz. Sonrasında ise çok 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 daha yolumuz var. Ee, burada box draft'dan bir kere şansımı denemek isterdim Iniesta için ama çok da önemli değil açıkçası. Geleceğiz. Iconic Moment Bayern Münih için top açacağız. Poto'dan top açacağız. Değer mi değmez mi ona bakacağız. Legends'e bakacağız. Silver, Silver Ball'lar, Gold Ball'lar. Harika işler çıkaracağız arkadaşlar. Ama öncelikle normal kartlarımıza gidelim. Normalde pozisyonda O S D'den, O S'den tam tamına yüz elli bin G P harcayacağız arkadaşlar. Yani on bin G P kalana kadar. Şimdi buradaki temel amacı söyleyeyim. Buradaki temel amaç arkadaşlar, bende daha önceden var olan iki oyuncu, üç oyuncu birleştirip arkadaşlar. Uuu, sen ne diyorsun? Hutchinson geldi. Yusuf Yazıcı geldi. Rene Adele geldi. Mükemmel. Bir Türk oyuncu, bir Süper Lig'den oyuncu. Abicim sen ne diyorsun ya? Böylesine can kurban, çok güzel. Bir taşla iki kuş vurduk. Muazzam başladık. Çok güzel başladık. Gene Fransa'ya götürdü bizi. Hadi bakalım. Burak Yılmaz gelseydi o da çok güzel olurdu. Ee, ya diğer oyuncu niye değiştirmedim ki? Tabii arkadaşlar benim yapmam gereken şeylerden biri de e, uyumluluğu olmayan oyuncuları tabii ki de satmak. Biraz önce bunu denemedim ama tabii ki de Açı Hutchinson'la Yusuf Yazıcı'nın heyecanına kurban gittik. Van der Streek işimize yaramayacak arkadaşlar. İleri diyeceğiz. Hadi bakalım ya. Güzel başladık ha. Çok güzel başladık. İstediğimiz topları açmayı başardık. Efsanemin kim olacağını çok merak ediyorum. Sizleri de sohbet içerisinde tutmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü oraya kadar baya baya yorulacağız. Milankovic, Savic. Tabii arkadaşlar bu siyah topları direkt satacağız. İşimize hiçbir şekilde yaramıyor çünkü bunlar. Çünkü ben ee, yani şöyle büyük takımdan biri olsaydı belki tutabilirdim. O da tam olarak belli değil. Mandolas kalsın. O S D'de belki işimize yarayabilir.
Pozisyon O S'ye devam edelim. Gel be. Gel be artık. Takas turlarını çok istiyorum ya. Takas turlarını çok istiyorum da istediğim şekilde coins biriktiremiyorum. Sıkıntı o. Duncan. Duncan'ın da bir e, uyumluluğu yok gibi. Ve P S B'den Thomas elli yedi nokta altı. Son iki top daha açacağız arkadaşlar. Ondan sonra gideceğiz işimize koyulmaya. Tabii efsanemin kim olacağını merak ediyorum. Gel bir Türk oyuncu. Montpellier'den Delah geldi. Gray geldi. Bunlar işimize yaramayacak tabii ki de. Oo, Gray'inki uyumluluğu güzel. Traore o da güzel. Sassuolo'dan tamam. Son bir yirmi beş bin G P. Hızlı bir şekilde bu arada bu ne? J Ligi. J Ligi'nde kaç oyuncu var? bin iki yüz kırk beş oyuncu. Çok fazla ya. Harbi çok çok fazla. Devam ediyor muyuz? Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Anlaş dedik. Son olarak anlaştık. Milivojevic geldi Crystal Palace'tan. David Lopez geldi. İşimize yaramayacak dost pozisyonundan. Bunları sık sık açacağız arkadaşlar. Oo, Okay Yokuşlu West Brom Albion'dan Okay geldi. İki Türk oyuncu geldi. Daha ne isteyebilirim ya? Muazzam. Çok güzel. Çok güzel. Şu an her şey yolunda. Geleceğiz Silver Ball'a. Sonra Gold Ball'a. Sonrasında Potov'a. Sonrasında Bayern Münih'e. Sonrasında Legends'e. Zaman kaybetmenin hiçbir mantığı yok. Toplarımızı açalım. Kim geldi? Nakamba. İşimize yarıyor mu? Yaramıyor. Sat. Nakamba'nın e, forma, e, forma diyorum. Şey hangi ülkenin ya? Çok değişik. Silver Ball devam mı? Devam. Hemen hızlı şekilde Silver Ball'dan şunları açacağız arkadaşlar. Vakit kaybetmek istemiyorum çünkü. Sarabia. Arkadaşlar bu teknik direktörüm hangisi ise gerçekten bu Güney Amerika oyuncularının neredeyse tamamı kendisine uyum sağlıyor. Hadi bakalım anlaş dedik. Ne geldi? Çobat geldi. Arkadaşlar ilginç. Çok ilginç şekilde e, hep uyumluluğu yüksek oyuncular geliyor. Bu benim hoşuma gidiyor açıkçası. Çünkü uyumlu yüksek oyuncuları bir arada tutuyorum ki takas turlarında kullanabiliriz. Stoper Thiago Heleno. Aslında bunları şimdi satmasan da olurdu arkadaşlar. Ya çok da karıştırmak istemiyorum açıkçası. Silver Ball'dan bayağı topumuz var. Gold Ball'dan bayağı topumuz var. Bunları sık sık kullanacağız. Pavlovic işimize yaramıyor. dört yüz kırk G P harc-, dört yüz kırk G P kazandırdı bize. Antrenman X P'lerine çok da ihtiyacım yok açıkçası. Evet, Gold Ball'dan devam edelim. Gold Ball eğer büyük, e, takımdan bir oyuncuysa onu kullanacağız. Kesiye kalabilir. Çünkü takas turlarında belki oyunculara ihtiyacım olur. Cengiz Ünder'in, Cengiz Ünder'in takası gibi. Sol bek Juan Bernat kalabilir. Hiç sıkıntı değil. Paris Saint-Germain. Hızlı şekilde açıyoruz topları. Hızlı şekilde. Hiç vakit kaybetmenin bir manası yok. Olimpik Lyon direkt sat. Bruno Guimaraes. Bunlar satılacak arkadaşlar. Çünkü bunlar Match'de de işimize çok yaramıyor. Hatta hiç yaramıyor. Ben daha önce Match'te Lyon'un geldiğini hiç görmedim. Samu Castillejo gene Milan'dan işime yarayabilir. Milan Match'te sık sık gelen, e, takımlardan bir tanesi. Ginter. Direkt Ginter git. iki bin altı yüz G P kazandırdı bize. Teşekkür ederiz. yirmi dört bin G P'ye kadar hızlı bir şekilde ulaşıyoruz ve Silver Ball toplarını açmaya devam ki.
Juventus'tan Bernardeschi. Bu arada Bernardeschi gerçekten çok benziyorum. Benim bir arkadaşıma da bayağı benziyor ya. Mert diye bir arkadaşıma benziyor. Evet, ne geldi? Flamengo'dan Gerson. Gerson'u hiçbir şekilde kullanmayacağım. İşime bile yaramıyor. yirmi beş bin G P ve tekrardan yirmi beş bin G P elde ettik. Şu diğer etkinliği de oynadığım zaman yüz elli bin G P falan e, sağlamış olur mu? Bakalım. Burada ne geldi? Martinez kaleci. Direkt sat. sekiz yüz doksan. Evet, biraz sabırsız olduğunuzu biliyorum. İleriye sardığınızı biliyorum videoyu ama sonuna kadar izlemeniz tabii ki de benim için çok çok daha kıymetli. Paulinho gitmen gerekiyor, üzgünüm. Guangzhou'dan ve artık sonlara doğru geldik sayılır. Bir gold ball daha anlaş. Ne geldi? Danilo. Danilo kalsın. Devam. Hemen gidiyoruz buraya. Silver Ball'lardan. beş top kaldı. Ne geldi? De Silvestri sağ bek elli yedi nokta altı uyumluluk sıfır. Devam. yirmi sekiz bin mi? Yok. yirmi yedi bin yedi yüz otuz dokuz. Devam ediyoruz. Anlaş. Vitolo. Gayet güzel. İleri. yirmi sekiz bin. Anlaş. Evet. Klostermann. Klostermann da bu arada arkadaşlar milli takımda da oynuyor ama bağımsız oyuncu olarak gözüküyor. Çok ilginçtir. Hangi takımda oynadığını bilmiyorum ama e, Almanya milli takımında Klostermann'ın oynadığını biliyorum açıkçası. McBurn beş nokta iki uyumluluğu düşük oyunculardan başında geliyor McBurn. Daha önce de uyumluluğu düşük oyuncu çok görmüştüm. Bu da onlardan biri. Silver Ball devam. Ne geldi? Dembele işimize yarar. Evet. Geldik buraya. Tamam, çok güzel. Şimdi ikonik moment şansımızı deneyeceğiz ama Poto'ya bakalım. Poto'da Lautaro Martinez, Dosta Casemiro. Oo, buradan çok denemesek mi ya? Çok da denemesek gibi. S F'deki şu kim? Alexander Isak yok. Yok, denemeyeceğim. Kayda değer hiçbir tane oyuncu yok. Hiçbirini denemeyeceğim. Üzgünüm. İkonik Moment'ten on yerine üç yüz coins harcarız. Kimler var ikonik moment Bayern Münih'te? Bakalım. Ee, göbek oyuncusuna baktığımız zaman Matthäus var. Gayet güzel. otuz bir yaşı haliyle. Xabi Alonso var. Kaç yaşı? otuz beş yaş, otuz beş yaş haliyle. Özelliklerine baktığımız zaman fena özelliklere sahip değil. Özellikle yüksekten pası çok güzelmiş ki onların en önemli özelliklerinden biri de. Ve burada ise Lizarazu. Lizarazu da efsanelerin başında geliyor tabii ki de. Roma Kayın olmasını isterdim ya. Gerçekten çok isterdim. Burada da diğer oyuncular. üç yüz coins tamam, sıkıntı değildir arkadaşlar. üç yüz Michael'a parası verilir. Bize bedava vermişti bunları. Biz de bunları kullanalım. Hadi bakalım. Gelmedi ikon. İkon gelseydi Bayern Münih ikonu çok güzel olurdu ama işte Tolisso'yu verdi. Tamam, fena değil. Kalabilir. Gel bir ikon. Tekte bir kez de bize gül be. Bize gül be. Lütfen be. Yok. Vermem diyor abi. Vermem. Bu kadar basit. Diaz. Bak gene bir tane Güney Amerikalı oyuncu ve gene uyumluluk yüksek. Son yüz Michael'a paramı buraya vereceğim.
Yok, vermiyor. Vermiyor. Israrla vermiyor. Diego Alves. Güle güle. Geldik otuz bin G P'ye kadar gelmişiz. Son olarak. Kim gelir ya? Vallahi tahmin bile edemiyorum. Bende Lizarazu var. S F'deki oyuncu yok. Şu oyuncu yok. Elber. Sanki bende yok gibi. Vallahi eğer bende yoksa Elber'i gelmesini açıkçası çok isterim. Sanki bende yok. Arkadaşlar son kez deniyorum. Anlaş diyeceğiz. Anlaştık. Bakalım gelen oyuncu Elber mi değil mi? Evet, heyecanla bekliyoruz. Bayern Münih efsanesi. Bayern Münih efsanesi Elber mi? Oo, hayır Elber değil. Elber mi? Vallahi Elber'e de benzemiyor değil ha. Elber la bu. Benim Elber'im var mıydı bu arada? Bakalım Elber'e benziyor mu? Ya ne derler? Ee, Allah'tan istediğim bir göz, Allah verdi iki gözüm. Öyle bir şey oldu. Şimdi kartların bölümüne gideceğim. Elber'im yoksa Elber'in gelmesi muazzam oldu. Takımım kısmına gideceğim. Ee, oyuncular kısmına gideceğim. Ee, sırala kısmından e, alındı dediğiniz zaman çift oyuncular geliyor. Bakın çift oyuncular burada. Zikolar var. Galiba Elber, Elber, Elber tekli galiba. Çok güzel be. Elber tekli. Oyuncu kartlarına gittiğiniz zaman arkadaşlar ise halen bendeki durum böyle. Maalesef takas edebileceğimiz oyuncular yok. Bakalım Chonburi var. Gelmesini istiyoruz. Dost pozisyonunda ise Elneny var ama bir türlü istediğimiz oyuncular gelmiyor. Ama deneyeceğiz bir gün şansımızı. Evet, güzel bir içerik oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok ama çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.